Hayat kısa, bizden bir tane var ve değer yaratmak lazım. Üretmek lazım. E, kendiniz olduğunuzu hissetmeniz lazım.
Pek çok parlak fikir hayata geçmeyi bekliyor. Bu fikirler yatırımcılarını arıyor. Seri E'de başarılı yatırımları ve Türkiye'nin en büyük startup yatırımcılarını sizlerle buluşturuyoruz. C N B C'nin Türkiye'deki en büyük startup yatırımcılarını ve girişimcilerini ağırladığı podcast programı Seri E'ye hoş geldiniz. Ben C N B C Dijital Yayın Yönetmeni Barış Erkaya. Seri E'de bugünkü konuğumuz Pubinno kurucusu ve C E O'su Can Algül. Hoş geldiniz Can Bey.
Hoş bulduk.
İlk girişim hikayenizden başlamak istiyorum. Yani girişimci olmaya nasıl karar verdiniz? Ondan önceki kariyeriniz neydi? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Ha, bu kısım benim biraz eğlenceli. Basketbol koçuydum ben. Eş zamanlı İTÜ'de inşaat mühendisliği eğitimi alıyordum. İnşaat mühendisliği eğitim sırasında çok şey denedim yani. Barmenlik de yaptım, e, satışçılık da yaptım, metin yazarlığı da yaptım. E, işte Amerikan futbolu da oynuyordum. Ama esas mesleğim on sekizimden beri basketbol koçluğudur. Pubinno'nun öncesinde de Beşiktaş'ın U on sekizini çalıştırıyordum. Rekabetçilik tarafında C E O'luğa benzer yanları olsa da çok tabii farklı şeyler. Girişimciliğe nasıl başladım? Yani rahatsız olmakla başlıyor ya insan en temelinde.
Evet, evet.
Bir şeyden rahatsız olacaksınız. Ondan sonra da ya bunun bir çözümü var. Nasıl çözeriz he? Kafa çalışmaya başlayıp uykusuz geceler gelecek. Ve bir anda kendinizi bir serüvenin içinde bulacaksınız. Benimki öyle oldu açıkçası. Bir tane fail eden girişimim var. Yani fikir aşamasında fail eden diyebiliriz. Kişilerin daha otomasyon üzerinden kaliteli ve standart servis alabildiği perakende modeli. iki bin on üç Nisan'ında çıkan yeni regülasyonla birlikte fikir rafa kalktı. Ben işte antrenörlüğe geri döndüm ama o girişimcilik güdüsü sizi sürekli dürten bir şey. O noktada bizim temel çıkış öğelerimiz hız ve dataydı. Aynı değerleri bu sefer başka bir konsepte, e, Pubinno'da birleştirdik.
O zaman çok da başarısız olmuş bir girişim olarak kabul edemeyiz. <laughs> Size en azından know-how sağlamış bu konuda.
E, şeydir ya zaten mesela hani en yatırım yapılabilir girişimcilere için kırk yaş üstü iki kere fail etmiş, bir kere exit etmiş. Yani o başarısızlık zaten çok kıymetli bir şeydir.
Evet.
Öğrenip üstüne koyabiliyorsanız.
Girişimcilik ruhuyla tekrar buna cesaret etmek de bir cesarettir gerçekten yani.
E öyle. yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum ben. İstanbul'un bu seksen yedi kışı çok meşhurmuş.
Evet, çetin bir kıştı.
Ee, yani böyle Nisan'ın yirmisinde bile bele kadar kar varmış. Herhalde o iklimde doğmanın getirdiği savaşçılık mıdır? İşin şakası bir yana.
Hayat kısa, bizden bir tane var ve değer yaratmak lazım. Üretmek lazım. E, kendiniz olduğunuzu hissetmeniz lazım. Ben böyle düşünüyorum. Öteki türlü bir ihtimali hiç ihtimal dahilinde görmedim. Yani denedim tabii ki, işte Marmaray'da da staj yaptım, metro inşaatlarında da staj yaptım. Ee, Türkiye'nin en büyük bankalarında da strateji departmanında staj yaptım. Yani işiniz şey işte, bak bakalım rakip bankalar ne yapmış raporla. Ee, öyle bir hayatı hiçbir zaman kendime uygun görmedim. Ekip arkadaşlarıma her zaman şey derim. Yani anamızdan babamızdan çok birbirimizi görüyoruz. Burada birbirimize güvenerek, dayanarak ve kazanmak üstüne kurulu bir kültürde olmalıyız ki bu kadar yoğun ve zorlu bir tempoyu keyifli yaşayalım.
Pubinno fikri nasıl ilk ortaya çıktı? Yani nasıl bir e, dert edinmekten, dert edinmekle başladım diyorsunuz ya. Nasıl bir dert edinmekten?
İstanbullu musunuz?
Evet, İstanbul. Hayır, değilim. İstanbul'a e, sonradan geldim ama yirmi yedi senedir buradayım.
E tamam. Yani doksan altı sonrasının Beyoğlu'su,
doksan sekiz Beyoğlu'yu biliyorum, evet.
tamam doksan sekizde biliyorsunuz, iki bin beşi de, altın yıl iki bin on iki bin on biri de çok iyi biliyor.
Evet.
Orası bambaşka bir yerde. İnsan içinde yaşayınca anlayamıyor gençken. Şimdi ben mesleğim gereği Tokyo, New York, dünya gece hayatının, e, bütün köşe taşlarını oradaki karar vericilerle birlikte deneyimliyorum.
Hı.
Yani dolayısıyla daha arka perdeden olan şeyleri de görme şansım oluyor. Öyle bir yer yok Barış Bey.
Evet.
Öyle bir yerden kastım ne? Talimhane'den Karaköy'e iki kilometre boyunca sağlı sollu her sokak, sineması, tiyatrosu, caz kulübü, müzikolü, pavyonu, şehrin en lüks restoranı, Almanı, İtalyanı, ara-, inanılmaz bir cümbüş yeri ya. E, üretim dediğiniz şey de, ben şöyle bir lafım vardır.
Gerçekten yok, doğru.
Bir şehri en hızlı yoldan tanımak istiyorsanız onun gece hayatına girin yani. Ee, bir insanı en hızlı tanımanın yöntemi başkadır ama bir şehri en hızlı tanımanın yöntemi bence budur. Üretim dediğiniz şey çarpışma anlarında ortaya çıkar ya.
Hı hı.
Çarpışmada sizinle aynı şeyleri dert edinmiş ama bambaşka bir kültürden ve gelenekten gelen insanlarla bir araya gelme noktalarınızda çıkar. O Beyoğlu o zemini hazırlıyordu. Ya Pubinno da tamamen orada şekillendi.
Evet.
Coğrafya kaderdir'i zorlayan, zorladıktan sonra da aşan bir şeydir Pubinno.
Evet.
Bu coğrafyanın birincil önceliklerinde olan bir ürün seti üzerinden şekillenmemiştir.
Doğru.
Bizim hikayemizin farklılaştığı nokta, biz Day one'dan beri müşteriyle başladık. Ben müşteriye fikirken sattım ürünü.
Hı hı.
Onlardan aldığımız siparişle birlikte ilk ürünlerimizi gerçekleştirdik. Sonrasında da işte yolda pivotlar, kan, ter, gözyaşı. Bugün e, işte Türkiye'deki her on içecekten altısı Pubinno kontrolünde ve kalitesinde servis ediliyor. Dünyada Tottenham'ın stadından John F K New York'taki Airport'a kadar altmış üç şehirde, üç kıtada, sekiz ülkede operasyonu olan bir şirket Pubinno.
O biraz kan ter gözyaşı kısmından biraz bahsedelim mi?
Olur hay hay.
<laughs> İlk kan nerede döküldü diyeyim o zaman. <laughs>
<laughs> İlk kan yatırımcılarda döküldü aslında.
Evet.
Yatırımcılar nasıl e, tanıştınız dediniz ya. Şöyle, şu an Pubinno dünyadaki fıçı tüm içeceklerde servis veriyor. Pubinno iki sıfırın vizyonu da bunun üstüne kurulu. İlk ürünümüz daha bir ürün spesifiğindeydi. O ürün dünyanın en çok içilen üçüncü içeceği.
Hı hı.
Fakat ben Türkiye'deki yatırımcılara gittiğimde bana herkes anlı şanlı vizyonlu yatırımcılarımız ayran makinesi de yapar mısın, kola makinesi de yapar mısından öteye geçemedik. Ama umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardırla büyüdüğümüz için ya bir yol bulunur ya bir yol açılır. Hop, Silikon Vadisi. Ee, Silikon Vadisi'nin en ünlü B iki B Accelerator'ı bize on dokuz Mayıs iki bin on altıda yatırım yaptı.
Oo, güzelmiş.
İlk yatırımımızı orada aldık. Ee, şir-, o şirketi orada kurduk. Ben şey derim, mail atmayı bile orada öğrendim derim. Bizde şeydir ya böyle hani, bilmiyorum, follow up yapmak ayıp bir şeydir.
Hı.
İnsanlardan böyle, insanlar genelde third party ile çalışırken size muğlak cevaplar verirler değil mi?
Doğru.
Yapıyor olacağız, haber bekliyoruz vesaire. Sizin de orada göreviniz işi, e, özelleştirmek suretiyle sonuca götürmek, neticelendirmek.
Netleştirmek aslında. <laughs> Doğru.
E, bu karşı tarafı konforsuz hissettirdiğinizden dolayı yer yer kendinizi kötü hissedebileceğiniz bir şeydir. Ama işin neticelenmesi için bu gerekir. Bunlar hep Silikon Vadisi şey derler mesela. No alana kadar, sekiz taneye kadar üç günde bir follow-up'ını yapacaksın. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ta, no'yu aldın, tamam. Bırak. <laughs> Ee, çok şey öğrendik orada. Orada sonra da bir tane hardware accelerator'a katıldık. Orada işte Jeff Sachs vardır, vadinin en ünlü patentçisi veya işte Apple iPod ikinin mekanik dizaynını yapmış mühendislerle de çalışma şansımız oldu. Ee, o yüzden bugün işte arkasında yedi tane patent olan, e, alanında dünyanın en iyi teknolojisi ödülünü almış Pubinno teknolojisi oralarda filizlendi aslında.
Siz bu fikri kabul ettirdikten sonra ki anladığım kadarıyla globalde önce kabul <laughs> ettirmişsiniz yatırımcılara. İlk kan orada dökülmüş.
<laughs> Globalden lokale.
İlk kan içeride dökülmüş belli ki.
<laughs>
Onu anlıyorum ben buradan. Ee, globalden lokale enteresan bir geçiş hakikaten. Ben o kısmı çok merak ediyorum. Biraz ondan konuşalım mı?
Ya o kısım aslında şeydir. Biliyorsunuz Mezopotamya, Göbekli Tepe, medeniyetin çıktığı yer, e, bizim servis verdiğimiz ürünün de ilk, e, keşfedildiği yer orası.
Evet. Doğru. Evet, evet.
Globalden lokale kısmı, ya Silikon Vadisi'nde evet iş yapmayı öğrendik, ürün yapmayı öğrendik ama bir hardware startup'ının, e, Ar-Ge süreçleri ve o sürekli validasyon süreçleri çok zorlu ve maliyetli işler. O noktada Türkiye'deki yapımız her zaman aktifti. E, şansımıza İçinde bulunduğumuz endüstrideki Türkiye'de faaliyet gösteren üretici alanında dünyanın en büyük sekizinci şirketi.
Doğru.
E, onlarla da çok köklü ve derinlikli bir partnerliğe gidince bugünkü Pubinno doğdu aslında. O noktada yani Türkiye'den herhangi bir endüstride bir şirket dünyanın ilk onunda çok azdır herhalde sayabileceğimiz. O, o şansımızdı.
Çok doğru. Global satış yolculuğunuz nasıl oldu? İçeride büyük bir oyuncu zaten pazarın neredeyse çok büyük bir bölümüne hakim olduğu için o bu yolu sonuna kadar açmış gözüküyor. Ama globalde öyle bir şey yok. Farklı farklı coğrafyalarda farklı farklı isimler var bu pazarda. Orası nasıl oldu? Oraya nasıl?
<laughs> Orası da kanter gözyaşı.
Nasıl?
E çünkü şöyle yani ne kadar ticaretin dili, dini, ırkı, milleti olmazsa olmasın. Sonuçta zihinlerde ve e, zihnin arkalarında oturmuş bir kültürel köşe taşları var. Siz gidip Alman'a ben bu üründe inovasyon yaptım dediğinizde buraya bir inovasyon gerekiyorsa biz yaparız tavrını özellikle Bavyeralıysa e, görebilirsiniz. Dolayısıyla a, hep takım arkadaşlarıma şunu derim. Tarlada sebze yetiştiriciliğinden laboratuvarda aşı geliştiriciliğine. Yeryüzünde herhangi bir şeyin en iyisini ve en ilerisini yapmak çok az insana nasip olacak bir şeydir.
Çok doğru.
Ee, bizler bunu yapıyoruz ve siz yapıyorsunuz bunu, siz yaratıyorsunuz. Ancak ve ancak o kibri, kültürel kibri alanının en iyisi olarak kırabilirsiniz. Biz de sürekli bunu yaptık. Ve bugün işte dediğim gibi Premier Lig'in en büyük üçüncü stadyumunda da varız. Dünyanın en büyük havalimanında da varız. En prestijli oteller zincirinde de varız ama daha yeni başlıyoruz.
Hmm.
Pubinno iki sıfır vizyonunu duyurduk çünkü sekiz ay önce.
Rakamlarla da gidelim istiyorum ben biraz. Cirolar mesela nasıl bir başlangıçtan nasıl büyü-, bir büyümeye doğru gidiyor? Bunlar sizin yatırımcı yolculuğunuzu nasıl etkiliyor? Mesela yeni Pa-, Pubinno iki sıfır dediniz, yatırımcı iki sıfır turu da var mı onunla beraber?
<laughs> Şöyle, hayat bize ayaklarımızın üstünde durmayı öğretti. Zira ilk e, ölçeklenecek ürünü bulmamız bizim dört sene sürdü. Üç tane pivotun ardından. E, ve hardware ürünlerinden bahsediyoruz. Yani siz düşünün arkadaki hengameyi.
Evet.
E, iki bin on dokuz Kasım'ında dünyanın en büyük içecek fuarında Almanya, Bavarya'da bunu lanse ettik. dört ayda beş ülkeye kadar hemen ilgi topladı. Ürün çünkü yani, e, hem kalite anlamında hem zayiat azaltma anlamında ve uçtan uca data sağlaması anlamında eşsiz. dört ay sonra pandemi geldi. E, bizim işimizin adı Mükemmel sosyalleşme deneyimini tasarlamak. Dünyada sosyalleşmek yasaklandı. Bu, ama bu bize, hiç unutmam, bu Mart'ın on yedisi miydi? Ee, artık evlerden çalışıyoruz açıkladığımız gün ekibi topladım.
Evet.
Özellikle yenilerin suratında bir anksiyete. Böyle batıyor muyuz, ne olacak vesaire. Dedim ki iki sene sonra bir gün eğer pandemi olmasaydı asla bu noktada olmazdık diyeceğimiz günler gelebilir. Çünkü bizim en büyük rakibimiz gelenek.
Evet.
dört beş bin yıllık geleneği olan bir ürüne teknoloji getiriyoruz. Şu anda da geleneği kasıp kavuran bir dijitalleşme dalgası var. Çıkış noktasında eğer ayakta olursak göreceksiniz. Bütün dünyayı sarmalayacağız. Netekim e, o yönde de ilerledik pandemi sonrası. üç senedir cash pozitiftir Pubinno. Ortalama senede yüzde doksan büyüdü bu son üç senede. Bu çeyrek Pubinno iki sıfırın etkisinin çıktığı çeyrek oldu. Bu çeyrek yüzde iki yüz otuz iki büyüdük. Pubinno iki sıfır temelde artık barın arkasından önüne geçmek, tüketicinin kendisiyle buluşmak, ürün setini de dünyanın otomasyon, niteliksiz iş gücünü daha sürdürülebilir bir yöntemle halledebilmesi üzerine kurulu. Buradaki rakamlar tabii sarsıcı. Örneğin Barış Bey, Amerika'da bin tane büyük konser ve arena salonu var diyeyim. Yani ne demek? Bunun dört yüz dört tane stadyum, yüz altmış tanesi arena, kalanı da konser ve kongre salonu. Şeyden bahsetmiyorum, barlar, restoranlardan bahsetmiyorum. Sadece bin lokasyon. Bugün Pubinno üç bin lokasyonda hizmet veriyor dünyada. Bu bin lokasyonda yılda servis edilen draft içeceklerin dolar cinsinden miktarı otuz milyar dolar. Şimdi bunu koyduk bir kenara. Diğer tarafta pub dediğimiz kelime public house'tan gelir. Yani kamusal alanın en arı halidir.
Doğru.
O az önce çarpışma anları yaratıyı verir dedim ya.
Evet.
Ee, birçok yaratı orada çıkmıştır aslında. E, yani işte <laughs> en e, Bolşeviklerle Menşevikler bile Londra'da bir pub'da ayrılmış falan. <laughs> Dünyadaki iş gücü krizini hepimiz biliyoruz, özellikle böyle günlük işlerde. Dolayısıyla ben bu yapay zeka çağında e, buranın kalacağını düşünmüyorum. Peki kim servis edecek bütün bu hizmetleri? Elon Musk'ın otuz bin dolarlık robotları mı? Zannetmiyorum. E, kişilerin ürünleri kendi almasına olanak sağlayan teknolojiler öne çıkacak. Grab and go konseptleri dediğimiz. Biz tam olarak bunu yapıyoruz. Bu otuz milyar doları, sadece Amerika'daki otuz milyar dolar, dünyadaki çapı bunun yüz milyar dolar. E, bunu transform ediyoruz şu an.
E, Pubinno iki sıfır dediğiniz aslında bu. Bu aşamaya geçiş, doğru mu?
Evet. Foodtech'ten fintech'e geçiş.
En son ne zaman bir değerleme oluşmuştu şeyde, şirkette, Pubinno'da?
Yatırımcılarımızın arasında Yurt dışından zaten çok saygın yapılar var.
Alışveriş yapılıyor mu?
Yurt içinde de İstanbul Portföy gibi Türkiye'nin köklü sermaye kurumlarından biri olduğu için düzenli denetime ve değerlemelere giriyoruz. Yatırım alsak da almasak da ee, o değerlemelerimiz güncel yani.
Güncel.
Ama burada sizinle paylaşabileceğim bir <laughs> rakam yok. Fakat şu var. Cash pozitif olmamızdan dolayı biz böyle yatırım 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 şirket değiliz. Ama eğer ki siz diyorsanız ki unicorn olacağım, ki biz bunu diyoruz.
Hı hı.
Tier A dediğimiz, yani işte Bessemer, Andreessen Horowitz, Sequoia liginde bir ortağınızın sizinle olması gerekir ki ee, devasa global bir şirketle masaya oturduğunuzda öyle oturun.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada örneğin Portekiz'in en büyük içecek üreticisi bizimle şu an Portekiz'de yüzde elli elli bir joint venture kurdu.
Hı hı.
Ee, orada bu bahsettiğim tüketici operasyonlarını yapıyor olacağız. Her ülkede yavaş yavaş partnerlerimizle dikey yapılar kurmaya başladık. Dolayısıyla bizim e, paradan çok o worldwide, dünya çapında prestiji getirecek yatırımcılarla ilgileniyoruz. Onlardan da bu özellikle Tottenham <laughs> stadından sonra, Tottenham stadına da e, girdikten sonra çok ciddi ilgi var. Bakalım hayırlısı.
Peki şeyi düşünüyor musunuz? Yani halka arz e, gibi bir şey.
Ya şu an biz sadece şeye odaklıyız, büyümeye odaklıyız ve işimizi doğru yapmaya odaklıyız. Çünkü hem ürün, hem iş modeli, hem de ekip olarak çok ciddi bir transformasyondan geçti bu Pubinno iki sıfır. Zaten dönüşümler biliyorsunuz. Önce vizyon konur ortaya, arkası insanla beslenir bunun. Bu yeni teknolojiyi getirir. Bütün bunların nihayetinde o ticaret, commerce dediğimiz şey oluşur. Ee, şu an işte o ilk üç basamağı altı ayda çok hızlı hızlı getirdikten sonra meyvelerini topluyoruz. Ee, I P O yakın hedeflerimizde yok.
Pubinno iki sıfır buydu. Pubinno üç sıfır ne?
Pubinno güzel soru. Pubinno üç sıfırda belki bir wallet.
Fintech dünyasına şimdi giriş yaptığınız için söylüyorum bu. Aynı zamanda Pubinno iki sıfır Fintech'e de geçiş aslına bakarsınız. Fintech entegrasyonları, ödeme alma işlemleri otomatik. Burası biraz daha zor mu? Yani giriş aşamasında nasıl bir şeyle karşılaştınız? Çünkü regüle edilen bir sektörün içerisine giriyorsunuz ya.
Bizim her ülkede farklı farklı partnerlerimiz var. Portekiz'de Viva ile çalışıyoruz.
Heh, evet.
İngiltere'de FabPay ile, Amerika'da Stripe'la, Türkiye'de Sipay ile. Dolayısıyla o kısmı partnerlerimiz üzerinden çözdüğümüz için o çok büyük bir sorun yaratmıyor. Aksine iş modelinde bize çok büyük bir kolaylık yaratıyor. Normalde siz bir müşteriye penetre ederken istediğiniz bir ön bedeller varken burada teknolojiyi ücretsiz verip kullandıkça gerekli payı, o transaction'dan gerekli payı alan iş modeliyle gittiğiniz için ona yatırım, e, zahmetine de koymadığınız için penetrasyon hızı çok daha yükseldi.
Hı hı.
Bunun sayesinde yüzde iki yüz otuz iki büyüme geldi.
Çok teşekkür ederim Can Bey bu keyifli sohbet için. Ee, ilerleyen zamanda belki unicorn aşamasında bir daha konuşmak isteriz bu konuda.
Ben teşekkür ederim. İnşallah birlikte oluruz o gün.
İnşallah.